Evet Hakan abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nereden geldik?
Ereğli, Konya Ereğli.
Hazır mısın değişime?
Hazırım abi.
O zaman gidiyoruz abi. Nasıl buldun?
Evet Ali abi. Güzel abi. Beklenen daha güzel oldu. Eline koluna sağlık abi.
Nereden gelmiştik?
Konya Ereğli'den gelmiştik abi.
Ereğli'ye selamlar abi, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Sağ olasın.
So high, oh, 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 la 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 la. So high, so high, so high. All angels sing from up above. You know you make my world light up.